Merhaba hayvanseverler, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Evet arkadaşlar, ben de bu hayvanseverleri anlamış değilim. Neden diye soracaksanız, Kurban Bayramı olduğu zaman hiçbir hayvanseverin sesi çıkmaz. Ya da doğu bölgesinde asker öldüğü zaman hiçbirinin sesi çıkmaz. Hayvanları topladığınız zaman ne derler? Belediyeye gidip eylem yaparlar. Ne diye eylem yaparlar? Hayvanlar doğal yaşasın diye. Şimdi bu hayvanseverlerin evinde yabani bir böcük çıksa ilk ilaçlama firmasını arayan onlardır. Doğru mu? Gerçi o pis hayvan oluyordu değil mi? Evet hayvansever arkadaşlar, eğer ki kedilerin ve de köpeklerin doğal yaşamasını istiyorsanız, yani her şeyi konuşuyorsunuz ya, hani her şeyi yapıyorsunuz ya, büyük bir doğal bir barınak yaparsınız. Büyük ama küçük değil. Oraya götürürsünüz, kulübe dikersiniz, telle çevirirsiniz. Bir tane de veteriner, güvenlik görevlisi, bakıcı, her neyse işte oradan da para kazanırsınız işte ya. İşin kısa ve özeti budur. Şimdi biz insanlar şehirde doğal yaşayabiliyor muyuz? Yaşayamıyoruz. Neden? Sabah işe git, akşam eve gel yat. Kırmızı ışıkta dur, yeşil ışıkta geç. Şimdi bunu köpek nasıl yapacak? Bana bir söylesenize. Böyle olduğu zaman birincisi köpekler ya da kediler kazaya sebebiyet verebilir. Doğal yaşayamaz. Çünkü birçok kez ben bunları görüyorum. Kediye, köpeğe araba çarp ve hayatını kaybediyor. Ona gelince sesiniz çıkmıyor. Daha sonra çocuğu parçaladığı zaman köpekler hemen zıplıyorsunuz. Neden doğuda o kadar asker ölüyor? Ona neden sesiniz çıkmıyor? Ya da şöyle düşünün. Kurban Bayramı'nda etin en yağsız tarafından et istiyor. Abi bana yağsız tarafından bir köfte atar mısın? Değil mi? Ona gelince susuyorsunuz. Kardeşim ben doğal yaşayamıyorum ki hayvan doğal yaşasın ya şehirde. Şehirde köpeğin işi ne ya? Ben onu anlamış değilim yani. Eğer ki bu işten rant elde ediyorsan büyük bir barınak kurarsın, kulübe yaparsın, bina dikersin, veteriner, yem üretimi yaparsın, oradan da para kazanırsın. Hafta sonları da gidersin, bir tane de golf arabası tutarsın, gezersin, onlarla birlikte takılırsın. Yemini verirsin, ilacını yaparsın, suyunu verirsin. Böylelikle ne olmuş olur? Hayvan da mutlu olmuş olur. Araba çarpmaz, otobüsün altında kalmaz ya da kazaya sebebiyet vermez. Böyle de düşünebilirsin. Doğal yaşam bence bu şekildir. Şehirde köpeğin işine ya. Siz herkesi kendiniz gibi zengin mi zannediyorsunuz? Herkesin kendiniz gibi yem mi verdiğini zannediyorsun? Hayvanlar şehirde daha çok acı çekiyor. Ölüyor, susuz kalıyor. Bilmiyor musunuz bunu? Rant için her şeyi yapıyorsunuz. Gidiyorsunuz, eylem yapıyorsunuz ama bir barınak dik dediğimiz zaman hemen zıplıyorsun. Doğal yaşayacak. Önce şehirde doğal yaşamayı kendini öğren ki köpekler de öğrensin ya da kediler de öğrensin. Öyle yaptığınız zaman daha iyi para kazanırsınız. Niye? Yeri belli, yurdu belli. Arabayla gider, Bakarsınız, veteriner tutarsınız. Hem de insanlara iş sahası açılmış olur. Her belediye, her hayvansever derneği devletten arazi istesin. Güzelce çevirsin, yapsın, baksın. Al sana doğal yaşam işte. İnsanlar kendilerine bakamıyor, hayvanlara nasıl baksınlar? Herkes sizin gibi zengin değil. Biliyorsunuz zaten zenginlerin değişik değişik fantazileri var. İnsanlara bakmazlar, hayvanlara bakarlar. Hayvanlara daha çok değer verirler. Garibana, yoksula yardım etmezler. Hayvanlar onlar için daha değerlidir. Ama çocuğunu parçalasa, başına bir iş gelse hemen zıplarlar. Öyle dedikleri zaman da hayvan ısıracağı kişi biliyormuş. Öyle mi? O zaman Rottweiler'ın önüne çocuğunu at bakalım o da bilecek mi bu hayvanseverin çocuğu diye. Öyle mi bilecek? Yani siz bu hayvanseverlerin kafasını çözmüş değilim bir türlü. Rant için sokakta köpekler yaşasın, doğal yaşasın. Önce sen yaşa ki sonra köpekler belki yaşar yani. Değişik bir kafanız var, anlamış değilim yani. Doğal yaşamasını istiyorsanız gider bir güzel bir barınak yaparsınız. Her hafta gider beraber takılırsınız. Gerekirse orada yatarsın yani. Sen de doğal yaşamış olursun yani. Doğal yaşamı öğrenmiş olursun böylelikle. Yapacağınız iş bu. Bir de hayvansever arkadaşlara ricam, lütfen kıymalı pide isterlerken ya da et döner isterlerken yağlı tarafını yesinler. Ona gelince ses yok değil mi? Onlar hayvandan sayılmıyor yani. Sizin için hayvan kedi ile köpek. Gerisi hayvan değil sizin için. Neyse arkadaşlar, böylelikle çözüm bulmuş olursunuz ve köpekler de kediler de kazaya kurban gitmez. Kazaya sebebiyet vermez. Hem de yeri belli olur, yurdu belli olur. Hafta sonları gider onlarla birlikte mangal yakarsınız. Beraber gün geçirirsiniz. Stres atmış olursunuz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.